Kimi tarihçiler onun mezarını ararken öldü. Kimi devletler bu sırrı çözmeye çalışırken milyonlarca dolar harcadı. Ama Cengiz Han'ın mezarı yüzyıllardır bir gölge gibi kaybolmaya devam etti. Acaba Büyük Moğol Hakanı'nın mezarı neden bulunamıyor? Bu sırrı koruyan ne? Ve en önemlisi, onu bulan kişi ya da devlet dünyanın kaderini değiştirebilir mi?
Cengiz Han, gerçek adıyla Temuçin, 1162 yılında Moğol steplerinde dünyaya geldi. Babası Yesügey Bahadır güçlü bir kabile reisiydi. Ancak Temuçin daha çocuk yaşta yetim kaldı. Ailesi kabile tarafından terk edildi ve büyük bir sefalet içinde hayatta kalmaya çalıştı. Ama o sadece hayatta kalmadı. Aynı zamanda tüm Moğolları birleştirerek tarihin gördüğü en büyük imparatorluklardan birini kurdu. Genç yaşta cesareti ve stratejik zekasıyla öne çıkan Temuçin, rakip kabileleri birer birer yenerek 1206 yılında Moğol tahtına oturdu ve Cengiz Han unvanını aldı. Bu noktadan sonra onun fetihleri dünya tarihini değiştirdi. Çin'den Orta Doğu'ya, Rusya'dan Avrupa'ya kadar milyonlarca kilometrekarelik bir alanı fethetti. Ancak onun yalnızca savaş meydanlarında değil, yönetimde de dehası vardı. Ticaret yollarını düzenledi, yasalar oluşturdu ve fethettiği topraklarda inanılmaz bir istikrar sağladı. Ne var ki 1227 yılında Tangut Seferi sırasında hayatını kaybetti ve o andan itibaren en büyük gizemlerden biri başladı. Onun mezarı neredeydi? Cengiz Han'ın ölüm nedeni tarihçiler arasında büyük bir tartışma konusu oldu. Kimi kaynaklar onun attan düşerek ağır yaralandığını ve bu yaraların enfeksiyon kaparak ölümüne sebep olduğunu ileri sürerken, bazıları ise Tangut seferinde bir savaş yarası aldığını iddia eder. Hatta bazı rivayetler düşmanları tarafından zehirlendiğini dahi söyler. Gerçek ne olursa olsun kesin olan bir şey var. Onun ölümü Moğol İmparatorluğu için büyük bir kayıptı. Ama asıl büyük sır onun nereye gömüldüğüdür. Moğol inançlarına göre büyük hakanların mezarları gizli tutulmalı ve kutsal sayılmalıydı. Cengiz Han'ın cenazesini taşıyan konvoy, onun mezar yerini saklamak için geçtiği tüm yolları tamamen ortadan kaldırdı. Hatta rivayetlere göre onun mezar yerini bilen tüm askerler öldürüldü. Bu sadece bir efsane mi yoksa gerçeğin ta kendisi mi? Bunun kesin bir cevabı yok. Ancak mezarın hala bulunamaması bu teoriyi güçlendiren en büyük kanıt.
Tarihçiler ve arkeologlar yüzyıllardır Cengiz Han'ın mezarını arıyor. Ancak Moğolistan'ın geniş ve ıssız toprakları bu arayışı inanılmaz derecede zorlaştırıyor. En güçlü teorilerden biri mezarın Burhan Haldun Dağı civarında olduğu yönünde. Bu bölge Moğolların kutsal toprakları arasında yer alıyor ve Cengiz Han'ın hayatında büyük öneme sahipti. Ancak bazı araştırmacılar onun mezarının sıradan bir yeraltı yapısı değil, büyük bir kompleksin parçası olduğunu düşünüyor. Uydu görüntüleriyle yapılan bazı araştırmalar bölgede anormal yer şekillerine işaret ediyor. Ancak Moğol hükümeti ve halkı geleneksel inançları sebebiyle bu bölgelerde kazı yapılmasını istemiyor. Onlar için Cengiz Han'ın mezarı dokunulmazdır ve bulunması bile bir saygısızlık olarak görülüyor. Cengiz Han'ın mezarının bugüne kadar bulunamamasının pek çok sebebi var. Moğolların bilinçli gizleme politikası. Cengiz Han'ın ölümünden sonra onun cenazesine katılan herkesin öldürüldüğü söylenir. Ayrıca mezarının bulunduğu bölgeyi tahrip ederek tamamen kaybolmasını sağladıkları rivayet edilir. Coğrafi zorluklar. Moğolistan'ın geniş bozkırları mezarı bulmayı inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Uydu görüntüleri ve modern teknolojiler bile bu araziyi detaylı şekilde taramakta yetersiz kalıyor. Tüm bunlar Cengiz Han'ın mezarını tarihin en büyük gizemlerinden biri yapmaya devam ediyor. Peki, sizce Cengiz Han'ın mezarı gerçekten bulunabilecek mi? Yoksa Moğol halkının kutsal inancına saygı göstererek mezarın sonsuza kadar gizli kalması mı gerekli? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Takipte kalın, yeni videolarda görüşmek üzere.